Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle çocuk danışanlarımın en çok zorlandığı bir konu üzerine konuşalım mı? İlişkilerde zorbalık. Bunu size birkaç danışan örneğiyle vermek istiyorum. Geçenlerde bir anne bana şu şekilde aktardı. Hocam, kızım okuldan geldiğinde defterini, kalemini, kitabını bir yere fırlatıyor. Sebebini sorduğumda arkadaşlarının onun saçıyla ve dış görünüşüyle dalga geçtiğinden bahsediyor ve artık okula gitmek istemediğinden söz etti. Başka bir anne, hocam oğlum okulda arkadaşıyla kavga etmiş. Öğretmenlerine durumu anlatmak istediğimde bana engel oluyor. Kesinlikle öğretmenlere bir şey söyleme çünkü hiçbir şey olmaz diyor. Başka bir ailede e, öğretmenin tarafından sürekli kıyaslanan bir çocuk üzerine konuşuluyor. Bak öğretmeni diyormuş ki bak Ahmet senden daha hızlı yazıyor ya da Ahmet senden daha başarılı gibi. Başka bir danışanım da oyun odasında kum havuzunun başında bana şu şekilde söyledi. Arkadaşlarım beni oyuna almıyor, ben de kendi kalemi oluşturuyorum. En çarpıcı danışan örneği de şu şekilde. Ailede yaşadığı zorbalığı oyun odasında şu şekilde gösteriyor. Ev setindeki minik anne ve baba figürlerini eline alıyor. Çocuğu temsil eden küçük bebeği köşeye koyuyor. Sonra anne ve baba figürlerini onun üzerine dikip şöyle söyledi. Hep bana kızıyorlar. Hiç beni dinlemiyorlar. Yani aslında zorbalık bize sadece okulda değil, her yerde gerçekleşebilir. Aile ilişkilerinde de gerçekleşebilir, akran kısmında da gerçekleşebilir. Her kısımda zorbalık yaşayabiliriz. Çocuklarımız da maalesef yaşıyor. Öğretmenleriyle ilgili sorunlar yaşayabiliyorlar, arkadaşlarıyla ilgili ya da dershaneye gidiyorlarsa dershanede de bu tip sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Peki psikoloji biliminde zorbalık ailede, okulda, öğretmen ilişkilerinde aynı yaraya bırakır. Değersizlik duygusu. Ailede sürekli kıyaslanan çocuk akran zorbalığına daha çok maruz kalır. Çünkü daha kırılgan bir yapıya sahiptir. Araştırmalar bize gösteriyor ki Evde sevgiyle desteklenen çocuklar zorbalığa karşı daha dirençlidir. Spiritüel öğretilerde de Yaradan'ın bize mesajı şu olsa gerek. Her çocuk benim ışığımın bir yansımasıdır. Ailede sevgiyle büyümek, ilahi emanetin hakkını vermektir. İlahi bakış da çocuğa bağırmak yerine şefkatle yön vermektir. Onun ruhunu onurlandırmak, onurlandırmaktır. Kurumsal hayatta da mobbing neyse aile içerisindeki duygusal zorbalık da aynı şeydir. Bir kurumda olduğu gibi ailede de sağlıklı iletişim, güveni ve aidiyet duygusunu çok güçlendirir. Geçenlerde bir danışanım bana şu şekilde söyledi. Hocam, annem bana hep ablan gibi ol diyor. Ben de ona şunu sordum. Peki sen kimin gibi olmak istiyorsun? Çocuk gözüme baktı ve şöyle dedi. Ben sadece kendim gibi olmak istiyorum. Sevgili dostlar, işte bütün mesele aslında bu. Çocuklarımızı kendisi olma hakkını savunuyor. Bazen bunu öfkeyle, bazen içine kapanarak sessizlikte, bazen de bunu gözyaşıyla gerçekleştiriyor. Peki zorbalığa maruz kalan çocuklar için öneriler nelerdir? Önce ebeveynlere önerilerim şunlar. Çocuğunuzu lütfen kimseyle kıyaslamayın. Kardeşin senden daha iyi, senden daha akıllı. Bunları kesinlikle yapmayalım. Bunlar derin yaralara maruz bırakabilir. Onu dinleyelim hem de can kulağıyla. Küçük gördüğünüz sözler bile onun kalbinde çok büyük izler bırakabilir. Evde güvenli bir alan yaratalım. Çocuk kendisini en çok güçlü hissetmesi gereken yer evidir. Tabii öğretmenlerimize de önerilerim şu şekilde. Ben de bir eğitimci ailenin çocuğu olduğum için öğretmenlerimize sevgim, saygım sonsuzdur. Hocalarım, kıyas yapmayalım, teşvik edelim. Her çocuk özeldir. Her çocuğun öğrenme stili farklıdır. Empati kültürünü sınıfın temel taşı yapalım. Peki çocuklar için önerilerimiz nelerdir? Onları hayır demeyi öğretelim. İnanın zorbalığa maruz kaldıklarında en büyük güçleri budur.
Somut öneriler nelerdir? Somut öneriler, duygu panosu oluşturabilirsiniz. Evde ya da okulda çocuk duygularını asarak paylaşabilir. Role play'ler yapabilirsiniz. Evde zorbalık senaryoları oluşturup bunlara çözüm yolu oluşturabilirsiniz. Sakinleşme alanı yapabilirsiniz. Evde özel ve güven, güvenli bir köşe oluşturabilirsiniz. Ve tabii biz profesyonellerden destek alırsanız zorbalığın yaralarını azaltabilir. Her ilişkimiz kutsaldır. Kutsal ilişkiler geliştirelim. Çünkü hepimiz Yaradan'ın biricik parçalarıyız ve inanılmaz kıymetliyiz. Bu konuyla ilgili daha fazlasını merak edenler için Kutsal İlişki ve Kutsal Ebeveynlik kitabımı mutlaka okumanızı öneririm. Linkini aşağıda bırakıyor olacağım. Ve tabii ki sevgili dostlar, dua. Sevgili Yaradan'ım, çocuklarımızın herkesin şiddetinden koru. Onlara cesaret, kalplerine güven ver. Bizlere şefkatli sözler, onurlandıran davranışlar nasip et. Her çocuğun kalbine senin sevgini yaşamayı öğret. Sevgili dostlar, bugün kolektife niyeti şu olsun mu? Ben çocuklarımın kalplerini korumak ve ışıklarını onurlandırmak için tam da buradayım. Sevgili dostlar, bugün sizlerden ricam yorumlara şunu yazabilir misiniz lütfen? Siz çocukken ailede ya da okulda yaşadığınız zorbalık nedir? Ya da böyle bir zorbalığa maruz kaldınız mı? Ve bugün kendi çocuğunuza nasıl şefkatle rehberlik ediyorsunuz? Unutmayın sevgili dostlar, zorbalık sadece çocuğu değil, hepimizi yaralar. Ama şefkat sadece bir çocuğu değil, hepimizi şifalandırır. Andenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun, çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.